Merhabalar sevgili dostlarım. Ben Serap Gök, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendimden bahsetmek istiyorum. Konu başlığından da gördüğünüz üzere nasıl güzellik uzmanı oldum? Meslek içerisinde branşlaşarak nasıl cilt bakım uzmanı oldum? Kendi serüvenimden bahsetmek istiyorum. Eğer ki güzellik uzmanlığı eğitimi almak istiyorsanız, güzellik sektöründe çalışmayı planlıyorsanız belki de sizlere ilham olacak bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi konuya geçmeden önce bu tarz videoların gelmesini de istiyorsanız kanalıma destek vermenizi istiyorum. Beğenmeye, abone olmaya ve yorumlarda da benden istediğiniz içerikleri iletebilirsiniz. Sizlere güzellik sektörüyle ilgili meslek sırlarını paylaşmaya ve bu sektörde neler oluyor tüm merak ettiklerinizle ilgili içerikleri hazırlamaya hazır olacağım. Evet, şimdi konumuza geçebiliriz. Aslında güzellik sektörüne geçişim çok ilginç. Çok farklı bir alanda, tekstil sektöründe bir holdingde çalışırken hiç de hayalini kurmadığım bir alanda kendimi buldum. Peki bu nasıl oldu diyeceksiniz. Aslında o dönemlerde 23 yaşındaydım. Tekstil sektöründe çalışırken 5 yıllık bir çalışmışlığım vardı ve bir arayış içerisindeydim. Sanırım da çok da bilinçli olmadan bir kuantum sıçraması yaşamış olabilirim. Evet, sürekli kuaföre gittiğim bir salonun müşterisiyken birden o salona gittiğimde kapı duvar devren satılık ilanını gördüm. Ve bu ilanı görmemle birlikte sanırım işareti aldım ve kabul ettim. Ben dedim, acaba bu salonu alabilir miyim? Bu sektöre geçiş yapabilir miyim? Böyle bir ben de ışık yanınca algılar açık, arayıştayım, bir şeyler ilgimi çeksin istiyordum. Ve gerçekten o gün bende bir ışık yandı ve güzellik sektörüne geçmeye karar verdim. Tabii ki o kadar zorlu yollardan geçtim, inişli çıkışlı çünkü bilgi yok, belge yok, bu nasıl olacak? Evet, gerçekten hani deli cesareti derler ya, bilmeden insan çok daha cesur oluyor. Bugünkü aklımla bu sektöre o şekil başlamaya inanın cesaret edemezdim. Çünkü her şeyi biliyorum, zorlukları biliyorum. Ama yine de kendimi takdir ediyorum. Her zaman için cesurlar hayatta kazanırlar. Ben de cesur olduğum için kendimi gerçekten tebrik ediyorum. İyi ki de bu sektöre başlamışım. Tabii ki her zaman zorlu yolları da seçmeye gerek yok. Amerika'yı tekrar keşfetmeyeceğiz. Evet, Arkadaşlar ben tabii ki o dönemdeki düşüncem yanımda işte bu işi bilen birini çalıştırarak aynı zamanda hani bir işveren düşüncesiyle ve bir yandan da kendimi geliştirme düşüncesiyle bir kuaför salonu açtım ki o dönemlerde de estetisyenlik çok yaygın değildi. Tabii ki vardı ama bugünümüzdeki kadar değildi. Dolayısıyla da estetisyenliği bile hiç düşünmemiştim, hiç aklıma da gelmemişti ki sektör bile hiç aklımda yokken. Sonra kendimi kendi salonumda geliştirerek eğitimler almaya başladım ve işi öğrenmeye başladım ve işin içine girince estetisyenliği duymaya başladım. Tabii ismi de çok böyle havalı geliyor o dönemlerde. Estetisyenliğin adı bile doğru düzgün hala daha bile telaffuz edilemiyor ki. Kaldı ki o da ayrı bir konu. Meslek tanımından biraz kaldırıldı. Güzellik uzmanı denilmesi isteniliyor. O da ayrı bir konu arkadaşlar da dipnot olarak yeri gelmişken belirteyim. Evet, tabii ben o dönemde kendi kuaför salonumda varken Büyükçekmece İstanbul'da kendi yerimde çalışırken bir yandan da Nişantaşı'nda özel güzellik akademilerden, kurumlardan estetisyenlik eğitimi aldım. Tabii ki bir eğitim almakla da bitmiyor. Defalarca işte meslek eğitim merkezleri, özel kurslar ve işin içine girince bir baktım ki epilasyon bana uymuyor. Bölgesel incelme alanını hiç sevmedim. Peki cilt bakım da çok revaçta değil ki ben 2010'ların başından bahsediyorum arkadaşlar. Tabii o dönemlerde de cilt bakım bu kadar da revaçta değildi. Tabii ki de yapanlar vardı ama en atıl odalar cilt bakım odalarıydı. Çok yatırım yapılmazdı bile kazandırmadığı için. Çünkü arz talep olmayınca da odalara çok yatırım yapılmıyordu. Dolayısıyla aslında beni de en çok yani hoşuma giden o alanda, yani cilt bakım ünitelerinde estetisyen deyince o, diğerleri aslında son teknolojilerle gelişmiş, sonradan mesleğe ilave olmuş. Hatta günümüzde epilasyon yeni bir meslek alanı oldu ki meslek değildi. Şu an sadece bir bölgesel incelme stüdyoları bile açılıyor. Epilasyon stüdyoları açılıyor. Kaş barları açıldığı gibi. Yani meslekler inanılmaz yatay genişledi. Herkes alanını seçmeye başladı. Tabii ben de cilt alanını da kendimi seçtiğim için bu alanda kendime daha çok yatırım yapmaya başladım. Daha çok ilgimi çekti. Daha ürünleri tanımak, kendimi geliştirmeyi seçtim. Ve Bir sürü eğitimler, seminerlere katıldım ve akabinde hiç yine hayal, benim böyle hep hayatımda sürpriz çıkışlar, yine bir kuantum sıçraması yaşadım ve hiç hayalini kurmadığım bir ülke, Kuveyt'te kendimi buldum ve orada tıp merkezinde cilt bakım uzmanı olarak dermatoloji departmanında baş estetisyen olarak çalıştım. Tam dedim benim yerim bu ve plastik cerrahlara, dermatologlara asistanlık yaparak kendimi daha da geliştirdim ve hayalini kurduğum online akademi projemi bu ünitelerde çalışırken kurdum ve şimdi arkadaşlar uzaktan eğitim sistemiyle güzellik sektöründe cilt bakım alanında detay eğitimler veriyorum. Aynı zamanda da tabii ki iş yeri açma ruhsatlı güzellik uzmanlığı eğitimleri de veriyorum. Evet arkadaşlar, benim serüvenim bu şekilde. Umarım sizlere ilham olmuşumdur. Tabii ki bu mesleği seçerken çok iyi karar vermenizi tavsiye ederim. Çünkü meslek beyaz üniformalar, işte estetisyenlik ismi çok havalı geliyor. Dolayısıyla işin içine girdiğinizde çok yorucu, çok efor kaybedilen bir sektör. Çünkü genellikle klasik geleneksel eğitimlerde 20 kişi eğitime kayıt olur. Sektörde 2 kişisi ayakta kalır, 18'i elenir ve gereksiz bir yere yatırım yapılmış olur. O yüzden çok iyi araştırarak branşınızı, tabii ki temel meslekteki bütün eğitimleri alacaksınız ama branşınızı, sevdiğiniz alanı da keşfederek bu yola başlamanızı tavsiye ederim. Eğer ki hizmet sektörü size hitap etmiyorsa da hiç bulaşmayın derim. Evet sevgili dostlarım, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.